Burası Yüksel Ceylan A Ş, Çankırı, Çorum, Kastamonu, Ankara, Newholland bölge bayi. Newholland hassas ekim makineleri stoğumuza girmiş bulunmaktadır. Yani siz değerli bölge çiftçilerimizin deyimiyle havalı ekim mibzerleri Yüksel Ceylan A Ş şubelerinde sizleri beklemektedir. İyi bir hasat kaliteli bir ekimle başlar. Newholland hassas ekim makinesi ayçiçeği, mısır, soya, yer fıstığı, kavun, karpuz, kabak, lifi alınmış pamuk tohumu, pancar tohumu, salatalık, rezene, domates, süpürge, sebze ve soğan tohumlarını en hassas şekilde ekilmesini gerçekleştirmektedir. Newholland pnömatik hassas ekim makineleri traktöre üç nokta askı sistemiyle bağlanarak ekim yapabilen asılır tipte bir ekim makinesidir. Siz değerli bölge çiftçilerimiz, iyi bir hasat ve iyi bir ekim yapmak istiyorsanız sizleri Yüksel Ceylan A Ş şubelerine bekleriz. Yüksel Ceylan Tarım Market. İsmimiz markamız, ismimiz kalitemiz, ismimiz referansımızdır. Yüksel Ceylan A Ş.